Takipçileri, günün kuponuyla karşınızdayım. Ben Ercan Tekin. Hepinize güzel bir pazar günü diliyorum. Arkadaşlar, kuponumuzun ilk maçı Manisaspor Eyüpspor maçı. Manisaspor son maçta Bodrumspor'u 2-1 yendi. Bu maçta son 90. dakikaya kadar adeta Bodrumspor maçı önde götürdü. Ama son dakikalarda Manisaspor üst üste 2 gol buldu ve maçı 2-1 kazandı. Onlar için çok kritik bir galibiyetti. 7. sıra için, playoff sırası için müthiş bir efor sarf ettiler o maçta. Maçın genelinde çok fazla bir şey ortaya koyamadı Manisaspor. Ama son dakikalarda bulduğu iki golle maçı kazanmayı başardı. Onlar için Eyüpspor maçı kritik önemde bir maç. Bu maç aldıkları takdirde 7. Sakaryaspor'a biraz daha yaklaşmış olacaklar. Gerçi Sakarya'nın bir maçı eksik, onu da hatırlatalım. Diğer tarafta Eyüpspor'un son 3 maçı alt bitti. Son maçta Altay'a kendi sahasında 1-0 mağlup oldular. Çok kötü bir mağlubiyetti onlar adına. Bu maçla beraber liderliği Samsunspor'a kaybettiler, teslim ettiler. Samsunspor da dün deplasmanda Gençler Birliği'ni 1-0 yendi. İki takım arasında müthiş bir şampiyonluk mücadelesi var. Eyüpspor için bu maç çok kritik arkadaşlar. Çünkü Keçiörengücü de bugünkü Boluspor maçını aldığı takdirde Eyüpspor bu maçı kaybederse ikinci sıra bile tehlikeye girebilir Eyüpspor için. Bu maçı normal şartlar altında Eyüpspor kazanır diyecektim ama Manisa'nın da iddialı olması sebebiyle karşılıklı gol var olarak kuponuma aldım. 1.62 oran, güzel bir oran. Kuponumuzda yer buldu. İkinci maçımız Fatih Karagümrük Başakşehir maçı. Fatih Karagümrük ligde rahat konumda. 8. sırada Fatih Karagümrük. Onlar pardon 9. sırada. Fakat Başakşehir 6. ama bu maç Başakşehir açısından çok önemli. Son maçta Gent'e 4-1 mağlup oldular. 10 dakikada yenilen 3 gol çok kötüydü açıkçası. Başakşehir'in son 6 maçta sadece bir galibiyeti var. Dolayısıyla onlar için mental anlamda özellikle Emre Belözoğlu'nun kariyer anlamında bence çok önemli bir maç. Emre Belözoğlu futbolcuların kulağını çekecektir. Bu maçta temkinli oynayıp maçı kazanmak isteyecektir. 1-0, 2-1 skorlarla ben maçı Başakşehir alacağını düşünüyorum. Arkadaşlar yazmışlar. İşte bu maçta neden var oynamadınız? Neden Karagümrük maç çok formda? Evet, Karagümrük Sivasspor'u 4-3 yendi. Ardından Giresun'un deplasmanından 2-2 beraberlikle döndü. Son 6 maçın tamamı var oldu Karagümrük'ün ama ben bu maçta Başakşehir'in artık kötü seriyi sonlandıracağını düşünüyorum. 2.31 oranı var Başakşehir maçının. Ben Emre Belözoğlu'nun kendi kariyeri anlamında da bu maçın artık kazanacağını düşünüyorum. Üçüncü maçımız Sivasspor Ankaragücü maçı. Bu da yine günün ilginç maçlarından bir tanesi. Çünkü Sivasspor 15. Ankaragücü 14. Sivasspor Fatih Karagümrük'e 4-3 mağlup olduktan sonra İstanbulspor'a 3-0 yenildi.
Artı hafta içi UEFA maçında Fiorentina'ya 4-1 yenildi. Onlar için ligde tehlike çanları çalmaya başladı. Şimdi UEFA'dan da elendikten sonra Sivasspor'un tek amacı var. O da ligde kalmak. Hiç böyle kötü bir dönem geçirmemiş Sivasspor bu zamana kadar. Özellikle Rıza Çalımbay yönetiminde. Onlar için bu maç çok önemli. Evet yorgunlar. Evet mağlubiyetin acısı onlar için sürüyor ama ligde kalmak adına bu maç çok çok kritik. Ankaragücü kısmen rahat. Onlar geçen hafta Alanyaspor'u, Ersun Yanal'lı Alanyaspor'u kendi evlerinde 2-0 yendiler. Çok da pozisyon vermediler Alanyaspor'a. Temkinli bir oyunla Sedat Ağçay'ın talebeleri. Maçı kazandı Ankaragücü. Ama bu maç Sivas için çok önemli. Ben Sivasspor'un saha ve zemin şartlarını değerlendirerek bu maçı alacağını düşünüyorum ve kuponumu 1 olarak işaretledim arkadaşlar. Umarız Sivasspor bu maçı alır. Biz de yanıltmaz diyelim. Bir diğer maçımız Boluspor Keçiörengücü maçı. Boluspor son hafta Tuzla'ya 1-0 mağlup oldu. 10 kişi kaldılar maçın başında. Sonra çeviremediler. Aslında pozisyonlara buldular ama maçı çevirmekte zorlandı Boluspor. Muzaffer Bilazer geldi. 2 haftadır takım başında. Teknik adam anlamında çok beğendiğim birisi olduğunu söyleyemem ama mutlaka bir dokunuş, mutlaka bir sistem değişikliği yapacaktır artık. Onlar için önemli bir maç. Çünkü Boluspor da 8. Onlar da playoff iddiası olan bir takım. Dolayısıyla bu maçı almak isteyeceklerdir. Geçen haftaki mağlubiyeti unutturmak isteyeceklerdir. Diğer tarafta son derece formda bir Keçiörengücü var. Son 6 maçın 4'ünü galip bitiren bir Keçiörengücü var. Bir beraberlik, bir mağlubiyetleri var. Son hafta biliyorsunuz Altınordu'yu affedersiniz. Kendi sahalarında 4-0 yendiler. Adeta pozisyon vermediler Altınordu'ya. Onlar da bu haftaki sonuçlara göre belki ikincilik koltuğuna bile oturabilirler. Ben bu iki iddialı takım maçında karşılıklı gol var seçeneğini kuponuma koydum. Umarız tutar, umarız gelir diyelim. Kuponumuzun bir diğer maçı Ajax Feyenoord maçı. Liderle ikincinin maçı. Son 6 maçın tamamını kazanmış iki takımdan bahsediyoruz. Kendi liglerinde oynadıkları son 6 maçın tamamını kazanmış iki takımdan bahsediyoruz. Bu maçta Feyenoord biliyorsunuz lider, Ajax da ikinci. Şampiyonluk mücadelesi veren iki takım var. Ben çok istatistik anlamda da bakmadım ama yani istatistik anlamda analizlerimi yaptım. Hem istatistik anlamında hem maçın önemi anlamında ben bu maçın 1.42 orandan karşılıklı gol var olacağını düşünüyorum ve kuponuma da koydum. Umarız tutar, umarız gelir. Mahcup olmayız sizlere arkadaşlar. Günün bir diğer maçı Arsenal Crystal Palace maçı. Arsenal lider.
En yakın takipçisi Manchester City'nin önünde liderliği devam ediyor. Arsenal'ın son 4 maçı üst bitti arkadaşlar. Üst ve karşı gol var bitti. Hatta güzel bir istatistik Arsenal. Arteta artık hücum anlamında da takımı hücuma yönelik oynatmaya başladı. Bu da skorlara yansımaya başladı. Crystal Palace 12. ligde fakat son 6 maçın tamamı alt bitti. Son 3 maçta gol bile bulamadı ve Patrick Vieira ile yollar ayrıldı. Bugünkü maçta takım başında yardımcı antrenör Patrick McCarthy olacak. Ben açıkçası farklı bir Arsenal galibiyeti Crystal Palace'ın bu kötü konumundan yararlanıp maçın 2.5 üste taşınacağını düşünüyorum. Kendi evinde coşkulu bir Arsenal bekliyorum. Ve maçın 1.49 oranından 2.5 üst seçeneğini ben bültenime kuponuma koydum. Umarız bu maçımızda gelir, tutar diyelim. Bültenimizin son maçı, kuponumuzun son maçı aynı zamanda Reims Marsilya. Reims'i biliyorsunuz arkadaşlar, teknik direktörü ile alakalı çok fazla yorum var. William Still'in işte menajer oyundan buralara geldi ama sonuçta bir yeteneği var ki, bir çabası var ki, bir analiz yeteneği var ki Reims teknik direktörlüğünü kazanmış. Fransa Ligi gibi zor bir ligde teknik adamlık yapmak öyle kolay işler değil. Ben kendisini çok takdir ediyorum. Biz de futbola meraklıyız ama bize teknik direktörlük kursu alsak belki o kadar başarılı olamayacağız. Ama gerçekten kendisini çok tebrik ve takdir ediyorum. Takip ediyorum aynı zamanda. Reims'le alakalı bir istatistiğimiz de şudur. 3 maçı kazandı. Hatta son maçta Monaco'yu deplasmanda 1-0 yendiler. Monaco gibi hücum anlamında zengin bir takıma çok fazla pozisyon vermedi Reims. Demek ki analizlerini yapan, işini bilen, kafa yoran bir teknik adam. Umarız çok başarılı olur. Diğer tarafta Igor Tudor'un Marsilya'sı ikinci koltuğunu Lens'e kaptırdı arkadaşlar. Yani Marsilya Cengiz Ünder'le evet pozisyon anlamında çok sıkıntı yaşamıyor. Son 6 maçın tamamında skor buldu Reims. Ben temkinli bir maç bekliyorum. Ama maçın da hem Reims'in formu hem de Marsilya'nın gol ayaklarıyla beraber karşılık gol var seçeneği olacağını düşünüyorum. Ve 7 maçlık 413 TL veren bir kupon ortaya çıktı arkadaşlar. Biraz riskli bir kupon oldu. Evet, farkındayım ama finalde bugünün maçlarında olması gereken yapmış olduğumuz analizler. İnanın sabahtan beri bu kupon için çalıştım arkadaşlar. Çok bütün istatistiklere baktım. Kim sakat, kim cezalı ve mental anlamda biraz da düşünerekten böyle bir kupon hazırladım. Umarız keyifli olur. Umarız size faydası olur. Şöyle yapabilirsiniz. Bu oynadığım kuponun tam tersini de oynayabilirsiniz. Bu kuponu da oynayabilirsiniz. Amacımız sizlere kısa kısa maçları, günün maçlarında, gözüne çarpan maçlarında olanları sizlerle paylaşmaktı. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Güzel, keyifli bir pazar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.